Evet. Babasıyım. Oğuzhan'la bayram ziyaretine gideceğiz. Bu.
Gideceksiniz.
Arabayla gideceğiz falan gibi bir şey.
Cem şöyle böyle buyur abi.
Mikrofonu açalım Cem abi.
Siz böyle ayakta mı oynuyorsunuz, oturuyor musunuz?
Biz böyle ayakta oynuyoruz.
Ayakta oynayacaksınız.
Ayak.
Ha, ben burada.
Başladım, hemen başladım.
Hemen baş.
Polis arabası geçti sizden önce. Sarı patates sarı! Vallahi sizin skeçle ilgisi yok. Araba geçiyor.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Şu an efektler başladı.
Evet.
Madem doğaçlamayı biliyorsunuz uyum sağlayın abi.
Evet, aynen öyle.
Uyum sağlayın.
Tamam.
Doğru.
Neyse ne.
Tamam açalım bari.
Şu an
Dur bir babam olduğunu bir özümseyeyim bu adamın yani.
Kırp kırp.
Tamam.
Dur.
Onun için bu kadar zaman yetecek mi? Biraz ara verelim istersen.
Tamam yetti.
Zın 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 zın.
Tamam babacım. Baba günaydın. Bu ses ne ya? Şey oluyor galiba.
Bu İbo'dan geliyor. Zın. Uzun ara vermiş de onun için böyle zınlama var.
Pardon oğlum, pardon. Pardon.
Baba günaydın.
Günaydın oğlum. Gel bakayım bugün
Çok erken kalktı.
Bu da benden geldi. Ha çok erken.
Bu telefonun alarmı ya, dur kapatayım.
Kuşluk vakti uyandırdın. Ne oldu baba ya?
Oğlum gel bir elimi öp ya, bugün bayram.
Tamam öpelim ver.
Ne biçim öpüyorsun lan ben? Lan babanım ben senin.
Tamam baba düzgün öpeyim ya.
Evet.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Gerçekten bayram mayram beni böyle şeylerle uğraştırma artık ya.
Ne yapacaksın? Ne uğraştırmaması ya?
Ya biz bu bayram dedin kalk dedin ayağa bilmem ne. Ben kızlarla Çeşme'ye gidecektik biz bayram tatilinde ya.
Kızlarla Çeşme ne yapmaya?
Evet. İşte Çeşme'ye yani. Yani.
Terbiyesiz. Biz sana bayram diyoruz. Akraba ziyareti, kurban kesmek yok. Kaçak et kesmeler. Dur gel.
Tamam hadi. Ne yapıyoruz ne?
Gel.
Ne istiyorsun?
Bin arabaya hadi gidiyoruz. Dedenleri ziyaret edeceğiz.
Ya dede ziyaret tamam.
Hadi git.
Ulan işi arabaya getirdiniz ya.
Ya abi. Abi olay oraya gelecek.
Tamam.
Bildiğimiz yer. Tamam mı?
Tahmin ediyorum bir ses lazım olacak.
<laughs> İlla.
Ama nasıl getirdiler? Hadi bin arabaya.
Tamam ne? Hangi dedeme gidiyoruz ne?
Ya işte Mercan dedene gidiyoruz, hadi gel. <laughs> Bu dede.
Tamam hadi aç arabayı aç.
Ay ya, arabayı açıyor. Bozuldu ya.
Mercan Dede ya.
Mercan. Mercan dede gelmedi.
Oğlum Mercan Dede diye ne yapıyoruz?
Pardon.
Oho!
Bir şey söyleyeceğim. Lütfen uyum sağlar
Pardon, iletişimi kesiyorum.
Evet kes.
mısın İbo?
Hadi aç şu arabayı binelim.
Tamam. Tamam.
Klip klip.
Araba biraz oynaşıyor benimle. Klik klik. Neyse.
Aç.
Gırç. Höz. Kobalt. Kobalt. Kıp. Kıp.
Baba kobalt sesi arabadan geldi.
Evet.
Tamam. Kemer memer dur bir şey takalım.
Oza. Oza.
Kim o?
Gayip ben.
Sonunda!
Sonunda.
Sonunda baba bir dakika bir görüşmem var. Hep bu anı bekledim.
İbrahim ben. Nereye gidiyorsunuz?
Dedeme.
Yok dedene. Yok. Daha neler?
Ben sana hemen döneceğim. Bir dedeyi ziyaret edelim. Mercan dede bekliyor şu an. Tak kemerini tak. Baba yemin ediyorum çocuğunun bütün...
Baba.
Klip, klip.
Çalıştır hadi.
Hadi. Çalışmıyor.
Çalışmadığı için ses yapmadım moruk.
Bir daha bir dene bakayım baba.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mübarek araba böyle yani. Kurban yani şu an.
İbo'nun zihnini okudum ben. Hani bir besmele çekersen belki çalışır diye.
Baba bir de besmele çek öyle dene.
Hadi bismillah.
Allah'ın işi. Yemin ediyorum.
İşte bu.
Hadi devam.
Araba birden spor araba oldu.
İbo ben başka bilmiyorum. Yani duymadık, duymadık, bilmiyoruz. Öyle alıştık.
Abi bizde öyle bir araba sesi gerçekten duymadık.
Evet, biz hiç duymadık.
Oğlum biraz koltuğa yapışacaksınız.
Evet.
Tamam
İvme, tork.
Hadi.
abi evet. Bas baba gaza ya.
Hadi. Bu arabadan değil, bu benden çıktı, tamam.
Tamam pardon.
Bu.